İyisin değil mi?
Çok gerildim ya. Kalbimin atması yeni durdu.
Tam da size denk geldi ya.
Selin ablam bizi denk getirdi aslında.
Abla Mağdurları Derneği'ne hoş geldin. Ben Fahri Başkanıyım zaten.
Sen ablana benzemiyorsun gerçekten. Ya, o kadar bağırdım sana, utanıyorum şimdi.
Ya olsun, tanımıyordun ki beni.
Çok tatlısın ya. İyi ki arkadaş olmuşuz. Barıştık değil mi?
Hiç küsmedim ki sana.
O zaman dün niye kaçar gibi gittin yanımızdan?
Ha. Yemin ederim benim hiçbir kötü niyetim yok.
Ya daha ne kötü niyetin olacak ya? A- aşık olmuşsun benim kardeşime.
Ya o anlamda aşık olmadım ben.
Aha itiraf etti.
Lan!
Tamam tamam biz mesaj aldık. Peri yok tamam.
Ya Nazlı ablan sana kızmasın diye. E, bana da tabii.
Kötü bir şey mi söyledi yoksa?
Yok canım, hayır yani benim kendi koruntun.
Bak bakayım gözlerime.
Şimdi e, birden gözüne bakınca laflarımı unuttum.
Ne yaptın? He? Yapmayacaksın demedim mi? Gel buraya, buraya gel. Gel buraya. Çabuk buraya gel. Gel, otur. Ha? Ne yapıyorsun sen ha? Göstereceğim ben sana, göstereceğim. Görürsün bakalım o zaman ne olduğunu.
Ne yapıyorsun ya? Bırak o köpeği.
Hadi bak. Siz de kimsiniz be? Evime girmeye utanmıyor musunuz? Bücür haline gelip dikilmişsin karşımda.
Asıl sen utanmıyor musun ya? Koskocaman adamsın. Daha altı aylık bile değil, hiç mi acımıyorsun?
Sana mı soracağım be? Ev de benim, köpek de benim.
Al evini başına çal. Köpeği dövmene izin vermem, tamam mı? Dövdürtmem.
Oğlum al şu kızı götür buradan. Elimden bir kaza çıkacak yoksa.
Peri hadi gidelim lütfen.
Gitmem.
Peri benim için.
O adam resmen köpeği dövüyordu ya. Bilip de bilmiyormuş gibi yaşayamam ben.
E, Peri tamam da sadece ikimiz ne yapabiliriz ki?
Çok kötü insanlar var ya.
Yazık bari hayvancağız kaçsa da kurtulsa.
Biz kaçıracağız. Kurtaracağız onu. Ses çıkarma, gideceğiz şimdi, tamam mı?
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Küçük hırsız. Yürü. Yürü.
Peri?
Ne yapıyorsun sen? Ne oluyor burada, ne oluyor? Ne oluyor?
Bu kız evime izinsiz girdi, köpeğimi çalmaya çalıştı.
Benim kızım kimseden habersiz bir çöp bile almaz, tamam mı?
Haluk abi ne yaptı biliyor musun? Hayvanı bağırta bağırta dövdü. Bıraksaydım da öldürsem miydi hayvancağızı?
Şuna bak, özür dileyeceği yerde hala bas bas bağırıyor. Hırsızlık yapmasaydı kolundan tutup getirir miydim size?
İlker?
İlker Ateş.
Ha. Tamam, siz girin eve.
Haluk.
Komşu ya. Hadi. Hadi. Hadi sen de evine git. Mevzu daha fazla büyümesin çünkü kalırsan büyüyecek.
Şimdi tehdit mi ediyorsun beni?
Asla ben kimseyi tehdit etmem.
Bir daha olmasın.
Söz veriyorum bir daha olmayacak. Tamam geç.
Melek kardeşim benim. Güzel kardeşim ağla. Ağla hadi rahatlarsın. Peri. Peri gör bak bu Nazlı ablan neler yapacak o adama. O adamı köpeğe yedirmezsem.
Abla bana nasıl baktı biliyor musun? Kurtarıcısına bakar gibi baktı. Keşke video çekseydik de kanıtımız olsaydı.
Derneklere falan haber veririz ha Pericim. Gelir kurtarırlar köpeği. Üzülme sen. Bir tanem benim.
Perim. Tamam bir tanem ağlama. Hadi bir kendine gel bakayım. Hadi. Hadi bir sakin ol. Bak bakayım bana. Ay, hadi sil artık o gözyaşlarını hadi. Ağlama artık. Hadi tatlım benim. Anlat bakayım şimdi teker teker ne oldu. Hadi anneciğim. Hadi bir tanem.